Herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne tanıtacağız? Sürüm Market katkılarıyla Okuma Revenger RV55FT Olta makinesini size tanıtmaya gayret edeceğiz. Gelin şimdi kutuyu açmadan ne yapalım? Okuma'nın global sitesine girelim ve Revenger serisi hakkında bize ne bilgiler veriyor hep birlikte bakalım. İzlemeye devam. Okuma Revenger Spin Olta Makinesi serisi bilgileriyle karşınızdayız. Okuma Revenger Spin Makinesi farklı boy seçenekleriyle farklı balık türleri ve yakalama teknikleri için uygundur. Çok diskli kaygan kalama sistemi ve grafit makara bu makinede demiş Okuma bizlere. Gelin şimdi ortak özelliklere bakalım. Revenger serisi hangi özelliklere sahip? Çok diskli kaygan Japon kalama pulları ki göstereceğiz. Rahat çekiş için bir bilya sürücü, çok stoplu ters dönüş kilit sistemi, grafit makara, korozyona dayanıklı grafit gövde, paslanmaz çelik makine teli, RES 2 bilgisayar işlem rotor balans sistemi. Şimdi EFR2 ve RES 2 biliyorsunuz Okuma'nın ana teknolojilerinden dengeli sarma sistemi veriyor bize. Aşağıda açıklamalar var. RES 2 ise rotor dengeleme sistemi. Hadi bakalım şimdi RV25'ten 80'e uzanan bu seride özellikler bize nasıl sunulmuş hep birlikte bakalım. Bilye takımı hepsinde bir bilye var. Devir 25, 30 ve 40'ta 5.0 bölü 1, RV55'te 4.5 bölü 1, 65 ve 80'de ise 4.8 bölü 1. Ağırlıklar görüyorsunuz 215 gramdan 80'e 586 grama kadar gidiyor, ağırlaşıyor. Bir turdaki sarım hızlarını görüyorsunuz. 25 ile 30 aynı hıza sahip 64.5 sarma kapasitesi bir turda. RV 40 ile 55 76.2, RV 65 94 ve RV 80 hakikaten dev 104 santim bir turda sarıyorum iddiasıyla karşınıza çıkıyor. Maksimum kalama kuvvetleri 25'ten 3 ile başlıyor ve RV 80'e doğru bakın 12 kilograma kadar çıkıyor. Peki misine kapasitelerini ne yaptık? Zaten model tanıtımlarında sizlerle paylaştık. Gelin şimdi olta makinesi neye benziyor? Bu model neyi andırıyor? Hangi özellikleri var? Sizlerle paylaşalım.
Evet, Revenger RV55 Okuma'nın en ekonomik ve en çok satılan serilerinden birisi. Revenger RV55 karşımızda. Şimdi ne yapacağız? Bir ilk önce kutu değerlerini vereceğiz. Ardından da kutu açılımını sizlerle beraber yapacağız.
Şöyle bir yaklaşalım. Rv55 devir oranı 4.5 bölü 1, RV40, RV30 ve RV25'ten farklı bir devir oranına sahip. Tüm seri bir bilyeye sahip. Ağırlık 365 gram. Toplama hızı bir turda 76.2 santim topluyor. Maksimum durak 9 kilogram. Peki misine kapasitesi nedir? 0.30'dan 390 metre, iyi bir rakam. 0.35'ten 285 metre, 0.40'tan ise 220 metre sararım diyor. Gelin şimdi hep beraber, hep birlikte ne yapalım? Kutuyu açalım ve ilk defa sizlerle açacağız. Rv55 neye benziyor? Birlikte bakalım. Evet, kutuyu açıyoruz. Poşet içinde Rv55 bizlere göz kırpıyor. İçeride parça listesi. Her videoda söylüyoruz, parça listesi önemli. Kaybettiğiniz, düşürdüğünüz veya kırdığınız sizin değiştirebileceğiniz bir ürün olur. Parça listesinden o ürün kodunu bulun. İthalatçı firmaya yazın. Bu sayede ne yapıyorsunuz? Ürünü garantiye gönderip uzun süre beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Evet, makine, grafit gövde, grafit makara. Altta emniyet sistemi, boş, dolu, kilit sistemi. Kol, katlanabilir kol ve 40, 30, 25'ten farkı ne? Bakın, kol tutamacı T şeklinde. Diğerlerinde I şeklindeydi. Katlanabilir demiştik. Sağ el ve sol el kullanımına uygun. Sağ tarafı sıkıyorum. Katlanabilir kol ne yapıyor? Şu kısma kilitleniyor, kenetleniyor ve kullanıma hazır hale geliyor. 55'in biraz daha sert diyelim. Bir kolu var ama tutamaç nedir? Özellikle yemlide ve hızlı sarımda, daha kuvvetli sarımda bize göre teknede bir etken. Önden kalama. Kalama sesi tok. Kafayı çıkartıyoruz. Enteresandır. 40'la aynı çarka sahip. Üstte şeffaf pullar var. Alt somun gördüğünüz gibi krom. Alt kısım pirinç değil bunda. Pirinç kaplama değil. Ve üst kısım çelik. Paslanmaz çelik mil. Güzelce yağlanmış özel bir şekilde. Makara altı.
Takalım. Sesi duyuyorsunuz. Frenleme sistemimiz. Kalama sesimiz ve 40, 30, 25'e nazaran daha sert bir kol kilidi mekanizması. Bakın kilit mekanizması daha sert, bariz bir şekilde bu sertliği belli ediyor. Diğer modellerde de, yeni modellerde de bu sertlik zaten, bu tokluk bize sunuluyor. Rv55 demiştik. Bakın şu şekilde karşımıza çıkıyor. Avucumuzu alalım. Ağırlığı verdik zaten. Kol tutamacı T demiştik. Şu şekilde gösterimini yapmış olalım. Şimdi gelin tüm seri olmasa da serinin birçok üyesiyle beraber bu ürünü de RV55'i de yan yana koyalım ve sizlerin görseline, gözlerine sunalım. Bir bakın şöyle, en azından bir karşılaştırmış olursunuz. İzlemeye devam. Geniş açıdayız. Revenger serisi karşınızda, eksiklerimiz var. Yoklamayı şimdi yapıyoruz. Revenger 25 burada. 30 aramızda yok. 40 burada. 55 burada. Bakın burada 65 var. Ağabey 80, o da aramızda şu anda maalesef yok. Sizlere merhaba diyemiyor. O yüzden kusura bakmayın. İleride 80 ve 30'da tanıtma imkanımız olursa videolarımızda yayınlarız. 25, 40, 55 ve 65 sizlerle. Evet güzel insanlar, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Her serinin ardına bu videoyu koyduk. Umarız faydalı oluyoruzdur. Umarız beğeniyorsunuzdur. Sadece balık avı malzemesi tanıtım listemiz yok. Birçok tanıtım listemiz var. Birçok videomuz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.